Çok hükümetler geliyor geçiyor.
Evet.
Biliyorsunuz son on dokuz yıldır da bir parti. Bu partinin içinde devlet kademelerine yerleşip milletin ve devletin malını yiyen, peşkeş çeken insanlar oluyor. Bunlar her partide oluyor ama bazı partilerde çok, bazı partilerde az oluyor.
Neden oluyor?
Neden oluyor bu ve bu düzelecek mi bir gün?
Halkımızdan, halkımızdan dolayı oluyor. Başka bir şey değil. Öncelikle burada suçlu olan bu yöneticiler değil bana göre. Sen beniz. Yani sen, ben, buradaki arkadaşlar.
Evet.
Niye diyeceksiniz? Şimdi sonuçta biz onları veya siz veya biz niye seçiyoruz onları? Bizi etsinler diye.
Bize hizmet etsinler diye sadece.
Şimdi ortaya bir mesele atıyorlar. Mesela yani bir Kürt meselesi, Alevi meselesi, şu meselesi, bu meselesi falan filan.
Millet ayrışıyor.
Evet. Şimdi neden? Şimdi ben size bir soru soruyorum. Siz beni tanıyor musunuz?
Hayır.
Ben de sizi tanımıyorum. Şimdi senin cebin dolu olursa, benim cebim dolu olursa, sen bu mikrofonu getirip de bana bu soruyu sorar mısın? Sormazsın değil mi?
Keyifleri yerlerinde mi diyorsun?
Şimdi mevzu şu. Halkımızın bunu düşünmesi lazım. Mevzu bu. Oradaki bugün diyelim ki Tayyip Erdoğan var. Yarın diyelim Meral Akşener geldi veya diyelim Kılıçdaroğlu geldi veya başka bir veya sen geldin. Şimdi halk olarak ben seni pop poplarsam, tamam mı? Sonuçta o insanı yüceltiyorsun.
Sanki vatan kurtardılar.
He.
Sadece fazla oy aldılar.
Yani hayır, mevzu ne biliyor musun? Hayır, oy meselesi değil. Mevzu şu. Senin cebin dolu olursa sen onu pof pof yapmazsın. Sen onu mesela diyelim ki mitingler yapılıyor. yüz bin kişi toplanıyor, elli bin kişi toplanıyor. Hiç kimse gitmesin ya. Nasıl ben burada tek başıma röportaj yapıyorsam o da orada alsın mikrofonu konuşsun. He, anlasın, dinleyin.
Hizmetçiğini anlatsın.
Hiç kimse yani alkışlamasına gerek yok. Çünkü onu yaratan da bir Allah var. Seni de yaratan bir Allah var. Kimsenin kimseden bir farkı yok. Yani onun kitabında yazılmamış ki sen bu başbakan olacaksın, sen bu ülkenin, öyle bir şey yok. Ben sana, sana da oy verelim, sen de git seçin. Sen de yönetebilirsin, ben de yönetebilirim. Bu arkadaşlar da yönetebilir.
Gelecekte ben bekliyorum zaten. yirmi yıl sonra böyle bir Türkiye bekliyorum ben.
Yani ne, nedir biliyor musunuz?
yirmi.
Mevzu şu. Bugün Avrupa'da bir seçim olduğu zaman, bugün bir Londra'da seçim veya İngiltere'de seçim olduğu zaman hiçbir zaman seçimden bir tane miting olmaz. Bir tane anket dağıtılmaz. Bir tane şey olmaz.
Burada sokakta yürüyemeyen anket kağıdını.
Sen sen seçim olduğu günü unutursun ki oy kullanayım diye. Bak unutursun. Milletvekili adam geliyor diyor, kendi şeyini eline almış on on beş tane yirmi tane her posta kutularına atar. Öbürü gelir posta kutularına, kendileri açacak. Ve seçim olup biter. Sen bilmezsin ki başbakan kim, milletvekili kim, belediye başkanı kim bilmezsin.
Buradaki durumu biliyorsunuz değil mi?
Çünkü niye biliyor musun?
Buradaki durum ne biliyor musun abi?
He yani he ne, neden biliyor musun?
Şu anda Beşik'teki bebekler seçim diye ağlıyor.
Ben size, he, neden biz mesela eğer bilmiyoruz, eğer orada yaşayanlar bilmiyor mesela.
Beşik'teki bebekler bile.
Neden biliyor musunuz?
Niye abi?
Çünkü sen işinle gücündesin. Anladın? Senin ona ihtiyacın yok. Onun vereceği hizmete ihtiyaçın. Sen kazanıp cebine koyuyorsun zaten. Mevzu bu. Senin cebin dolu olursa Kürt meselesi de olmaz, Alevi meselesi de olmaz, Sünni meselesi olmaz. Hiçbir mesele olmaz. Bugün diyelim ki diyorsunuz ki mesela Amerika.
Evet.
Tamam mı? Lafa geldiği zaman düşmanımız oluyor. Lafa geldiği zaman dost, dostumuz oluyor.
Doğru.
Peki Amerika'ya kimse gidip de diyebiliyor mu ki kapatabiliyor mu?
Yok.
Niye? Cebi dolu. Değil mi? Sana ihtiyacı var mı?
Markaları, dünya markalarını veriyor.
Türkiye'ye ihtiyacı var mı? Yok. İran'a ihtiyacı var mı? Yok. Almanya'ya ihtiyacı var mı? Yok. İngiltere'ye yok. Neden yok? Çünkü cebi dolu. İngiltere'nin sana ihtiyacı var mı? Yok. Mevzu neden geçiyor biliyor musunuz? Mevzu cepten geçiyor. Senin cebin dolu olursa benim kaşı kara gözümü gör, Saçın beyaz, kaşın kara onu görmezsin.
Her yer, her yerin güzel gelir bana.
He, herkes, her şey güzel gelir. Yastığa başını koyduğun zaman rahat rahat yatarsın. Yarın hangi senedin var, hangi çekim var diye düşünmezsin. Genç yaşarsın. Bugün diyorsunuz ki mesela diyelim ki iPhone ya sen o on beş milyarlık, o on beş milyarlık telefon kullanıyorsun. Niye kullanıyorsun? Niye kullanıyorsun değil. Bu niye üretilmiş? Niye üretilmiş ya ben size soruyorum. Bunu Avrupa'daki insanlar kullanıyor. Bu Türkiye insanı Avrupa'daki birçok insandan daha zeki, daha akıllı, daha aktif, daha çalışkan insanlar. Biliyor musunuz? Ama evet ama neden neden buraya geliyor biliyor musunuz?
Bu ülkedeki insan mı?
Mevzu şu. Sen bir insanı seçiyorsun, popopla onu ilahlaştırıyorsun. Bugün Tayyip Erdoğan'ı seçmişsin, onu ilah, yarın da Kılıçdaroğlu gelir, onu yaparsın.
Korkum o işte benim. Korkum o.
İşte he, bunu yapmayacak.
Yani bundan sonra da aynı
Halk nasıl yapacak biliyor musunuz? Halk ya normal senin benim gibi bir insan, belediye başkanı olabilir, başbakan olabilir, cumhurbaşkanı, herkes, her insan insandır. Allah'ın yarattığı bir kuldur. Bunun kaşı kara kaşı göz öyle bir şeysi yok. Ama senin cebinde olduğu zaman sen benim zaten kaşı kara görmezsin. Bugün İngiltere'de Türkler veya Avrupa'da, Almanya'da iş yerleri çalışıyorlar değil mi? Para kazanıyorlar. O zaman yazsınlar kapısının üstüne Hristiyanlar giremez, kaşı karalar giremez, Somaliler giremez. Bugün İngiltere'de, Avrupa'da veya Almanya'da herhangi bir ülkede dünyanın her tarafından insanlar geliyor. Her tarafından iş çalışan insan, mini kapçısı var, dolmuşçusu var, şey otobüsçüsü var, basçısı var ama kimse içeriye girerken aa bu Hristiyan, aa bu Müslüman demiyor.
demiyor.
Bugün bir belediyeye gittiğin zaman sana demiyor ki senin kaşın kara, senin gözün kara, sen benden değilsin yap. Diye öyle bir şey yok.
Efendim, doktorla normal bir işçi bile evlenebiliyor.
Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü he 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 yani demek mevzu ne biliyor musunuz?
Burada evlenemez mesela.
Her şey cepten geçer. Önce insan olmak lazım. Önce doğruyu düşünmek lazım. Bunu da yapan bizlerik. Yani sen, ben veya buradaki yaşayan, burada gezen insanlar.
Peki bu sistem sizce değişecek mi?
Ya değişe ya ne zaman bak ben ne diyorum? Ne zaman değişti biliyor musunuz?
Öngörünüz nedir yani? Kaç yıla değişir?
Benim öngörüm şu. Bir seçim olduğu zaman hiç kimse meydana çıkıp da alkışlamasın. İstersen tuttuğu parti olsun, istersen sevdiği insan olsun. Ya gitmesinler. Gitmesine gerek yok. Çünkü gitmesine gerek yok. Oyunu kullanıyorsa yine gitsin oradasın. Bugün bir yıl öncesinden seçimler zamanı dünyanın paraları yok. Bu para kimin parası kardeşim? Bugün sen bir iş yerin var. Şurada diyelim ki bir sarraf arkadaşımız var. Şimdi ben size soruyorum. Ben diyelim yüz yıllık Cumhuriyet tarihi var. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç misal. Geriye dönüp baktığın zaman bin dokuz yüz kırk yedi yılında Almanya ne olmuş? Yerle bir olmuş.
Darmadağın, darmadağın.
Ama bugün sen bugün Almanya'nın tişörtlerini giyiyorsun. Sen bugün Almanya'nın ayakkabısını giyiyorsun. Sen bugün Almanya'nın kullandığı arabalara biniyorsun.
Karşılaştırılamayacak bir.
Heh, bu adamlar elli yılda gelmiş ama sen yüz yılda gelememişsin. Sen bunun hesabını göreceksin. Niçin? Bak niçin biliyor musunuz? Mevzu şu. İnsan kafa yapısı. Neden kafa yapısı? Sen A'sın sen B'sin de meselesi yok. Mevzu bu. Yani mevzu sen A'sın sen B'sin sen C. Bu sonuçta bu ülkenin içinde yaşayan her insan ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister Türk olsun, ister hiç fark etmez. Herkes bu ülkenin bir vatandaşıdır. Yani
Dediğinizi yapmak şundan geçiyor efendim. Eğitim sistemiyle insan üreteceğiz ve arkamıza yaslanacağız.
eğitim. Evet. Evet.
Zaten her şeyde düzeleceğiz.
Evet. Evet. Yani demek istediğim olay şu.
Evet.
Yani sen beni karşında yüceltmeyeceksin, ben seni yüceltmeyeceğim.
Çok iyi anladım.
Mevzu bu yani. Bunu yakaladığımız zaman inanın her şey kendi yerine oturacaktır. Şimdi mesela Kimler diyor ki mesela diyelim ki Meral Akşener geldiği zaman ne oluyor? Ya Meral Akşener de gelse, sen de gelsen ben de gelsem hiç önemli değil. Burada şahıs meselesi değil. Bak mevzu halkın meselesi.
Halkın yanlışa itiraz etmesi.
Ta, ya, ya itiraz etmek şu. Ya gözünde büyütmeyeceksin. Bir başbakan geldiği zaman el pençe durmak zorunda değilsin. Bir belediye başkanı geldiği zaman arkasında üstülecek olmak zorunda değilsin. Sen onu yaptığın zaman zaten popülist o adamı yüceltiyorsun. Ve ondan sonra yapıyorsun o seni gösterir sesin öyle değil işte. Yapmayacaksınız ya, bu kadar basit, net. Bugün ben size bir örnek vereyim.
Buyurun abi.
Hastanede benim eşim rahatsızlanmıştı. Tamam mı? Hastaneye çıktık.
Geçmiş olsun.
Aşağı indik. Akrabalarım gelmişti. Amcamın oğlu dedi ki ya dedi arkamda dedi Boris gidiyor dedi. Döndüm bak. Hastanede aynı hastanede aynı kattaydık. Hatta kol, e, birkaç tane insan vardı böyle kravatlı, ben hiç dikkat etmedim.
Ülke
İngiltere. Yanımdan Boris geçti. Bak.
sarı saçlarıyla.
Evet yanımdan geçti. Bak ben fark etmedim. Çünkü niye fark etmedim? Arkasında bir insanlar yok. Arkasında veya hastaneye girdi. Ay, o başbakan ayağa kalkan yok. Normal senin benim gibi girmiş ve çıkmış arkamdan geçiyor, ben görmedim.
İşte gelinmesi gereken nokta.
Şimdi ben döndüm baktım arkasında şu an geçen gün de hatta televizyona çıktı, arkasında bir tane Arap uzun bir adam vardı çantalı. Aynı o adamla beraber yürüyüp çekti gitti. Şimdi mevzu niye biliyor işte ben bunu demek istiyorum. Halk ne zaman şurayı değiştirdiği zaman şuraya Başbakan Bey, Tunç Soyer gelmiş gelebilir, gayet normal seçilmiş.
Saygılı bir şekilde o kadar.
Saygı bitti.
Bitti. Ama eller, pençeler, sürünmeler, ne filmler ne filmler.
Yani gerek yok. Gerek yok. Çünkü onun o arkasında koşanlar da acaba ben buna nasıl, nasıl yararlanırım da bir şeyler koparırım hesabını yapıyorlar. İşte buradan hata kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Mevzu bu. Yani yoksa sen gelmişsin ben sana da oy vereyim. Mehmet gelmiş önemli değil. Önemli olan şahıslar değil. Önemli olan kafa yapısı. O kafa yapısı da önce alttan başlar sonra üste gider. Sağ olun.
Ağzına sağlık. Bu kayıtlar tarihe geçecek.
Teşekkür ederim. Te- teşekkür ederim.
Gelecek nesiller ibret alsınlar.
Abi bak ben sana diyorum, böyle adamlar çoğunlukta değil. O yüzden biz şu an o yüzden bu durumdayız. Geçti. Ben seni e, evet abi.
Ama siz büyüdüğünüzde film değişebilir kardeşim.
Abi bak biz biz büyüyeceğiz.
on beş yirmi yıl sonra.
Biz internette doğduk. Biz görüyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz. Ben seni izliyorum abi. Sende peygamber sabrı var. Ben kafayı yiyorum izlerken yani. Sen nasıl delirmiyorsun ben onu anlamıyorum. Gerçekten helal olsun. Burada gerçekten kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim kardeşim.
Çünkü anlamıyor insanlar. Çünkü senin gibi insanlar e, anlayış bir gün anlayacaklar.
Anlayacaklar. Bir gün herkes her şeyi anlayacak.
Şimdi kendi karları için
Geç olmasa bari. Geç olduktan sonra bir önemi yok.
kendi ki yani abi kendi karları için bugünü zehirleyen, kendi payı için iki kuruş para kazanacaklar bugün zehirleyenler gelecekte çok çekecek.
Son sözlerini alalım.
Ve biz de o gün yani biz sağlayacağız adaleti.
Telefonunu çıkar diyenler.
Bak abi millet bak diyor telefonunu çıkar diye şimdi bir şey çıkmış.
Yani telefonu çıkar diyenler.
Yaşlı dayılar geliyor telefonunu çıkar. Bu telefon hepinizde var. Yanlış mıyım?
Ya dilencide bile var ya.
Var hepinizde. Var.
Dilencinin cebindeki telefonu gör,
E mecbur yaşayamaz.
Bak bak telefonuma bakın.
inanamazsın ya.
Bakın düştü.
Hep dini sömürmekten oluyor bunlar.
Bak kırıldı, telefon kırıldı. Şu an en ucuz bir telefon. Bak abla.
Dinle bitirdiler zaten.
Bak en ucuz bir telefon beş bin lira. E ben beş bin lirayı ben öğrenci adamım, çıkarıp veremem. Kredi çekmem gerekiyor. Ben bir sene kredi ödeyeceğim.
Öyle alıyorlar insanlar.
Amerika'da adam iki gün çalışıyor ya Almanya'da. sekiz yüz dolara veriyor. Kaç dolar orada? sekiz yüz dolar.